Arkadaşlar. Bugün isimlere göre kombin yapacağız. Bir de size göstermek istediğim bir şey var. Arkadaşlar benim bakımlı köpeğim oldu. Bir tane kişiyi kandırdım. Öyle aldım. Tabii o benim fanım değildir diye düşünüyorum. Çünkü bana böyle sıskın işaret atmadı, kalp falan atmadı. Atsa ben anlarım. Benim bütün takipçilerim böyle yapıyor zaten. Neyse ben sabahtan beri oynuyorum. Ama şarkımı hiç almadım. Çünkü gerek duymadım. Dilenmekle uğraştık hayvan. Tamam, bu çıktı. Şimdi bunu bir kenara atalım. İlk baştaki ismimiz Beyza. Ben kendi kombinim böyle yaparım. O yüzden hiç kendi ismimde bir şey yapmadan şimdi Sare yapalım. Şimdi şu kızın ismi Sanrio. Sanrio da Sare'ye benziyor. Sare isminde olsaydım nasıl bir kombin yapardım? Arkadaşlar ben bugün Maya'ya benzemeye çalıştım. Yeni paketler de satın aldım. Tom'un paketini aldım. Angela'nın. Sare ismim olsaydı benim kombinim kesinlikle bu olurdu. Şu kombinimi kaydedeyim. Ben de böyle diğer YouTuber'lar gibi mesela Derendilla. Onun gibi videolar çektim. Böyle Blackpink kız, az, Azla Manifest kızlarını yapmam. Onlardan iğreniyorum. Neyse. Sıradaki ismimiz ne olsun? Böyle etrafta getirin birinin ismini. Hmm. Rosvisne. Rosvisne. Defne Defne. Rosvisne. İngilizce yazarımız gibi. Şimdi Defne isminde olsaydım. Şuradan saç olarak. Siyah saç yakışırdı bana. İsmim Defne olsaydı.
Şuradan şöyle siyah ayakkabılar. Kulaklığı, gözlük takmayacağım. Kulaklığı çıkartacağım. Şöyle bir kulaklık takacağım. Ve bakın böyle. İsmim Defne olsaydı böyle olurdu. Bunu da kaydedelim. Şimdi sıra böyle etrafta gezinip bakalım. Eleme. Hmm. Şuradan bakıyorum. Do Arkadaşlar daha dün ben videoyu başlatmadan da burası doluydu. Şurada bir, bak şurada sabit duran bir tane kız var. Serra diyeyim. Serra. Serra. Serra olsaydı. Ko ben de Serra ismi komik olurdu. Ya da bu sat yok. Serra için bu satı kullanırdım. Üstüme bunu giyerdim. Ya da yok, bu kötü durdu. E, Esra mı yapıyorduk? Evet, Esra'ydı. Altıma bunu giymezdim. Şunu giyerdim. Tabii arkadaşlar siz sizin isminizi atıyorum Azra falan suysa bu benim yaptığım kombinleri yapmak zorunda değilsiniz. Ben kendim ismim böyle olsaydı diye yapıyorum. Uuu. Kulaklığı çıkarayım. Kulaklık takmayacağım, sap, sapka takacağım. İsmim neydi ya? Ben ne yapmışım? Sena mıydı? Esma mıydı? O kızı bir daha bulabilir miyim? Sena'ydı diye. Senay mısındı? Sena diyebilseydim. İşte sen ha Ser Serra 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 tamam. Serra. Serra olsaydım böyle yapardım. Bunu da kaydedeyim. Ondan sonra hemen bir tane isim bulayım. Hemen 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 hemen. Serra dedim. Thanos. Ama ben erkek ismi yapmıyorum çünkü cinsiyetim kız yani. Erkek orada kal yok ya. Yağmur tamam. Ondan sonra da Zeynep'i yapayım. Yağmurdan sonra Zeynep. Ondan sonra da arkadaşlarımdan bakarım. Yağmur. Yağmur tatlı bir şey olurdu. Ya da bu üstümde kalsın.
Yağmur'da ben böyle yaptım arkadaşlar. Yağmur'un da böyle. Şimdi Zeynep'te sıra. Zeynep'in ayakkabılarını bu yapıyorum. Şimdi Zeynep, ismim Zeynep olsaydı. Altıma. Yok, bu çok çirkin, erkek gibi. Ben bir keresinde üstünü beğendim diye erkek yok. Ben öylesine erkek forması almıştım. Nedense. Zeynep'tim. Zeynep'e yok, bu his gitmedi bu. Ben Zeynep ismini sevmiyorum arkadaşlar. İsmim Zeynep olmasını da istemezdim. Ama tabii takipçilerimin ismi ise hiç karışmam arkadaşlar. Ayakkabısı da kötü durdu ya. Bu ne? Al bunu giyeyim. Sana hiç sevmeden yapıyorum. <clears throat> Zeynep ismim olsaydı böyle olurdu. Bunu kaydetmeyeceğim. <coughs> Ben çok kötü. Zeynep ismini hiç bayılmadım. Şimdi arkadaşlardan bakalım. Şimdi ilk başta kendi ismimi yapmayacağım. Harry Potter fan. Arkadaşlar bu benim Defne arkadaşım. Harry Potter fan. Ama Harry Potter yapmıyorum. Kübra. Tamam. Kübra yaz Kübra yani. Kübra diye yazılıyor. Kübra. Ya da yok mu olsun? Ya ay. Kübra ismini ben seviyorum. Ama arkadaşlar benim en sevdiğim ismi bir duysanız. Onu en son yapacağım. Gerçekten ismim onun on olması, o isim olmasını isterdim. İsmimi, en sevdiğim ismi duysaydım, duysanız yani söyleyeceğim size videonun en sonunda. Gerçekten o ismimin gerçekten o olmasını ister miydim? Gerçekten de ister miydim? İsterdim. Şu an Kübra yapıyoruz değil mi? Saç buna yakışmadı. Tamam, Kübra'ya böyle bir saç yakıştı. Kübra'mızı da kaydediyoruz. Tamam. Şimdi bakalım başka kim var. Kübra çok tatlı oldu. Arkadaşlar görelim. Kübra'yı geçiyorum. Özgüz T V. Özgüz T V yapmayacağım. Fiza, Tatlı Kurami. Tatlı Kurami benim arkadaşım. Maya kim be? Ben Maya ile arkadaşlarım ve bu tanımadığım biri. Hmm. Güneş T V. Arkadaşlar Mert benim sınıftan arkadaşım.
Neyse onu geçiyorum. Onun ismini bile yapmayacağım. Yapmak istemiyordum. Ama yapmak zorundaydım. Ama ben erkeklere, yap erkeklere bakmıyorum. Helin. Helin de sınıf arkadaşım. Helin yapalım. Yani Helin de tam benlik bir isim değil. Arkadaşlar odaya biri girdi, özür dilerim. Helin ismi hiç sevmiyorum yani. Hmm. Ben de bunu kız kısa olarak yapamaz mıyım? Kendi fikrim yani. İyi ki ismim Helin değil. Helin olmasını bile istemezdim. Bu. Helin'i kaydetmeyeceğim çünkü çok çirkin oldu. Başka bir isme bakalım. Helin'den sonra Zeynep vardı. Ebrar, Ebrar'la zor yarışla Umay bu arkadaşlar. Ama Umay'ın kanalında Umay ismini getirmiyoruz. Çünkü istemiyor. E, ya burada Elif'i yaptım. Ondan sonra Delal. Beren. Rumi'yi yapacağım. Admin'i yapmayacağım. Kerem Pro. Kuzenim ya. Neyse şimdi sıra kimdeydi? Ebrar. Tamam. Ebrar ismini seviyorum. Tatlı bir isim de bence. Şöyle bir yüz ifadesi. Saçımı da bir düzelteyim bir zahmet. Çünkü şuradan arkadaşlar paralı şeyler aldım ama sonradan satın almayacağım. Ondan sonra satım su yapacağım. Ama şimdilik bu. Ebrar ismine ben bu kombine yaparım. Kesinlikle ama kesinlikle. Sonra göbeğim yokmuş gibi. Benim göbeğim kesti arkadaşlar. Evet, görünümüm bu. Arkadaşlar part ikide görüşürüz. Arkadaşlardan devam edeceğim. Bay bay. Part ikide görüşürüz.